Evet, start verildi ve günün ilk koşusu başladı. Bir boy, 1,5 boy kadar geciken 7 numaralı Prenses Namrun ve hemen dışındaki 6 numaralı Prenses Mizan oldu. 4 numaralı Madam Oracle iyi çıktı, liderliği aldı. 1000 metre start yerini bir boy farkla önde geçti. İkinciliğe 5 numaralı Köylü Güzeli sokuldu. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Rocket Science'ı izliyorum. Bu sayının 2,5-3 boy kadar gerisinde 3 numaralı El Queen koşuyor. El Queen'in hemen dışında 1 numaralı Adal'ın gayretleri var. 4 boy kadar geride 2 numaralı Arya Sansa sırasıyla son 600 metreye doğru geliyoruz. 1,5 boy farklı liderliğini 4 numaralı Madam Oracle koruyor. Dış kulvarda 5 numaralı Nokta Güzeli bariyer dibinde 1 boy geride 8 numaralı Rocket Science'ın gayretleri var. Son viraj dönüldü. Düzce orta kulvardan 2 boy farkla 4 numaralı Madam Oracle önde çıktı. 8 numaralı Rocket Science'ın uğraşlarını izliyorum. Bariyer dibine 2 numaralı Arya Sansa'nın hücumu var. Son 300 metre geçildiğinde farkı 3-4 boy kadar çıkartıyor. 4 numaralı Madam Oracle bariyer dibinde 2 numaralı Arya Sansa orta kulvardan 1 numaralı Adal'ın gayretleri var. 3-4 boy kadar 4 numaralı Madam Oracle lider. İkinciliğe 1 numaralı Adal girdi. 4 numaralı Madam Oracle potayı buluyor. 1 numaralı Adal ikinci, 2 numaralı Arya Sansa üçüncü, 3 numaralı El Queen dördüncü, 8 numaralı Rocket Science da beşinci oldu. Beyaz bayrak ayna yaptı. 4 numaralı Madam Oracle Mehmet Salih Çelik'le kazandı.